Efendim merhabalar. Buram Buram Türkiye programına hoş geldiniz. Bu hafta Buram Buram Türkiye programında Kayseri'nin Ebiç kasabasını, şimdi Ebiç belde köyü oldu. Bu hafta burayı tanıtacağız. Ebiç kasabası Kızılırmak'ın kenarında kurulmuş küçük şirin bir köy, küçük şirin bir belde. Bu hafta size Ebiç kasabasını, buranın tarihi, kültürel güzelliklerini, doğal güzelliklerini, köyde yaşayanları tanıtmaya çalışacağız.
Erkilet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım tek tek basaraktan.
Kolay gelsin. Bugün güneşli bir günde çapa yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir Ebiç kasabasından bir vatandaşımızla beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ebiç kasabasından Bekir Dursun.
Ne yapıyorsunuz Bekir Bey?
Şu anda patatesi patlatma çektim.
Evet.
Boğazını sarıyor çapayla. Otunu alıyor. İşte bir şeylerle uğraşıyoruz.
Peki bu sene nasıl mahsul, buğdaylar olsun, ekin dikin, işte patates, soğandı, çiftçilik nasıl gidiyor? Kolay mı, zor mu?
Şu anda çok iyi, çok şükür. Böyle sene hiç olmadı. Yağış, ekim, buğday her şeyimiz iyidir yani çok şükür. Yağışlarımız da iyi. Ürünlerimiz de güzeldir.
İyi maşallah. Allah bereket versin. Evet sevgili izleyiciler, şu anda yayla önündeyiz. Burada patates tarlasındayız. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Şu anda yayla önündeyiz. Köylülerimiz burada çapa yapıyorlar. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bu sene ürünler iyi mi?
Çıkışı iyi bu, sonu iyi olursa güzel şimdi. Ekinler de iyi diye ilaç var, şey çıktı. Şimdi ilacından çıkan sarılık geldi ekine.
Sarılık il şey mi oldu?
Kınacık oldu ekinler. Yine arpalar iyi de bu ilaçlardan korkuyorlar.
Ama bu sene yağış bol oldu.
Bol olduğundan oldu diyorlar yağmur. Bol olduğundan oldu yağmur.
Öyle mi?
Evet.
Hakikaten bu yağmur az olur, millet gene şikayetçi. Yağmur çok olur, gene şikayetçi. Enteresan bir durum. Bu patates önceden bu kadar çok ekmezdiniz. Şimdi çok patates ekiliyor. Niye hayırdır?
Bunun adamı varmış, ekmiş, biçmiş, çok kaldırmış. Buraya bir yönetim yaptı. Herkes de etti. Satacaklar, yiyecekten fazla.
Anladım. Yani artık şey için, yemek içmek için değil de tamamen satmaya yönelik çiftçilik.
Kabak, patates.
Nasıl, iyi mi patatesler?
Daha birimini bilmiyor ne verecek de olacağı. İnciklik iyi.
Peki zor mu güneşin altında çalışmak?
Nasıl zor? Hele dün görsen midir? Hele dün görsen. <laughs> Dünden gör, ne çektik dünden. Çok, çok sıkıntı çekiyor köylü, çok. Buna göre hükümetimiz, milletimiz de bir düzen göstersin mazotumuza, vereceğimiz, satacağımız aramıza, ne olursa çıkan mahsullerimizin hepsine bir örnek göstersin.
Evet.
He.
Şikayetçi misiniz?
Gerçi değil ki bir şey çok bir şey alırız.
Tabii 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 tabii.
Fazla bir şey alırız tabii. Buğday 3 liraya giderse ne karın olacak? Mazot çıktı 2,5 milyon, 2 milyar. Biçerin çıkacak, tohumun çıkacak, gübren çıkacak. O yüzden çiftçi bir şey öğrenemiyor.
Vallahi uğraşıyor. Bir haftadır 15 gündür burada. Yanıyor vallahi.
Burada.
Çok sıcak.
Çok zor mu yani burayı çapalamak?
Zor zor.
Çok da büyük bir alan değil aslında yani.
Buramı çok gördük. Çok taş ırmağın kenarından başladık bu yan doğru 3-4 tarla oldu.
Ha, 3-4 tarla oldu, tamam. Nasıl, iyi mi yani, patateslerden memnun musunuz?
Ya yığın kaldıracak bilmek.
İlk defa mı ekiyorsunuz bu sene?
Abi ilk.
İyi. Nasıl peki köyde ekonomik durum, çiftçilik zor mu?
Zor zor. Bu yıl daha zor oldu.
Hayırdır? Niye zor oldu bu yıl?
Bilmem vallahi.
Ekonomik kriz var dünyada. O da etkiledi mi burayı?
Oldu oldu çok oldu.
Allah hayırlısını versin diyoruz. Sevgili izleyiciler, Ebiç kasabasına sınır birkaç tane ilçe, belde, köy var. Bunlardan bir tanesi de Yemliha, meşhur Yamula denilen, Yamula patlıcanının yetiştiği bir yer. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz arazi Yamula'ya ait. Kızılırmak kenarında Ebiç ve Yamula arasında Kızılırmak var. O yüzden yeşillik gördüğünüz gibi son derece fazla.
Bozuyor amanın aman, ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor canım canım, tek tek basarak.
Sevgili izleyiciler, şu anda Ebiç kasabasına girerken birkaç çeşme var. Bu çeşmelerden bir tanesi de Özün Ayağı dediğimiz mevkide bulunan Ahmet Bayram Hayratı. Bu sene yeni yapılmış. Köylü vatandaşlarımız, yoldan gelip geçenler burada su içiyorlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz burada?
Bostan kabak yapacak, keserleyecek, bostan görecek.
Su doldurmaya geldim.
Burada birçok çeşme var herhalde.
Burada var, bir ileride var çeşme.
Nereler, kimler yaptırdı bunlar? Hayrat mı?
Buraya hayrına yaptırdı Ahmet Bayram'ın çocukları, Duran Bayram, Hasan Bayram. Bir de Abid damadı var. Damatlar Abdullah Uçmak. Hepsi birlikte yaptırmışlar hayrına.
Başka nerede çeşmeler var burada?
Bir de Salih Gündüz şurada var. Onun çeşmesi var.
Nasıl çiftçilik, zor mu, kolay mı?
Zor çalışana çok zor. Çalışmayıp da evde durana kolay.
Peki, Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Sevgili izleyiciler, şu anda Ebiç beldesinin Özün Ayağı dediği